Hale, hale verdi. Hale hap verdi. Hale hemşire hap verdi. Hale hemşire hastaya hap verdi.
Vay canına, verandaya baksana. Çok Nasıl da gıcırdıyor öyle.
Hale hemşire hastaya iki hap verdi. Hale
Güzel.
hemşire bugün
Sizi yerleştireyim.
hastaya üç hap verdi. Hale
Bence çok rahat edeceksiniz. Bir de zor olur diyordun.
hemşire hastaya iki hap verdi.
Çok otantik.
Hale hemşire
Zavallı büyük anne. Ne yolculuk ama.
hastaya hap verdi.
İşte geldik.
Hale
Suite'i.
hemşire hap verdi. Hale hap verdi. Hale verdi. Hale.